Selam gençler. Keşif gezimizin 4. bölümündeyiz. Devam edelim hemen o zaman. Şu desteyle 7 yapsam güzel olur ya. Geçen hafta 6'da kaldım. 5'te mi kaldım, 6'da mı kaldım hatırlamıyorum. 5 ya da 6 olması lazım. <clears throat> Ne oluyor lan? Güzel. Ağır bir kontrol var karşıda. Büyük bir ihtimal kontrol. Fiora var. Fiora'daki Piltover mı? İyi. İkinci turn'un bende olması güzel. Çat şunu düşerim. Bir şeyler yaparız. Omenak'la saldırır mı? Ya şundan dolayı çekinebilir. Çekinmedi. Çekindi. Kartı sonradan mı şey yaptı? İlginçtir.
Feed Demacia!
Ha. Bu sefer de ben çekindim. Yani kartlar karşılıklı olarak ölecek ama bu sefer de ben çekindim. Hadi bu sefer ben saldırmayacağım.
Strength in grace, beauty in the blade.
Ya Challenger'la şey yaparsa en azından şunu kurtarırım. Çekerse karşısını kurtarırım. Orada açılarını. Peki. Bunu da kurtarırım ben.
A delicious challenge.
Şu kart ölsün, problem değil zaten. Oluşturduğu büyüye bak. Nerede kullanacağım ben bunu? Belki porolarda bir sapıklık yapabilirim. Karşı sıkıntı yalnız ya.
A cut above the
Ben zaten rakip çeker ki o.
Feel the sizzle. No one goes hungry.
Frostbite olabilir mi elinde? Gerçi Frostbite olsa atamaz bunu artık. O birlik 3, can değeri 3 veya 3'ün altında olanları atıyor. Bunu da savunmayı tercih etti.
Dang! I'll close my eyes, make it fair.
Okey.
Heh. Bu bunu öldürsün. En azından orada aşçım ölmemiş olur. Ve 4 hasar çıkartırım. Peki, güzel. Nice trade. Pora geldi bir tane. Şu pora bir tek olmayan pora bu bende herhalde. Bundan yok. Mı? Var mı? Hatırlayamıyorum. 3 hasara açık mıyız? Ripost vermek istemiyorum ya. Ripost verirsem tam şeyim yok. Açız abi, gel vur. Taf, hoş geldin. Taf kart. Savunma açısından. Elnuk ne lan? Harbi Elnuk ne oğlum ya? Ya bir sapıklık yapabilirim şu an. Yani şunla şunu öldürebilirim. Elnuk'u. Bunu öldürürsem Radiant'ı düşerim. 7 manam var, deneyeceğim. Frostbite atarsa üzülürüm. Güzel. Tough kart. Onu çıkarttım aradan da.
Justice will be served.
Al.
Virtue guides.
Bende de var aynısından. Lan benim kartım ölmedi ya. Allah'ım. Allah'ım, sur vermek istiyorum şu an. Gerçekten sur vermek istiyorum şu an ya. Ben kartım öldü zannediyorum ya. Lan lan lan. Lan GururG.
Strike for justice.
Bunu bir şekilde öldürebilirim. Ben buna ripost atarım, anca o şekilde öldürürüm bu kartı. Ama 6 can da çalacak. Allah'ım 8 14'e. O ne lan? Harbi o ne oğlum ya? 14 can da çalmazsın ya. 14 nedir lan? Ay, aha. Bir dahaki tur saldırdığı zaman ripost atıp onu o şekilde yine öldürebilirim bu kartla. Yani şimdi ben bunu saldıracağım. Bununla saldıracağım. Gereksiz olacak. Ve yine bir şekilde öldürürüm diye düşünüyorum. Elinden şeyi yok. Şunu çekeceğim. Bekle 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 bekle. Şu. Şu.
Şu anda öldürebilirim. Aslında. Şunları da salacağım.
The unworthy!
En son mu çeksem? Yok, yanlış yaptım. Bekle. Şu, şu, tamam mı? Bu, bu. Buramda bunu çekiyorum.
Can't fight on an empty stomach.
Ulan umarım... Hii, ananı. Gerçi bir şey oynamak zorunda. Yani kartları oynamak zorunda.
No doubt you.
Çünkü ölür. Ancak bu kartı böyle, böyle çıkartabilirim aradan.
Hope burns on.
Bence gayet başarılıydı. Bir de bu çıktı karşımıza. Bir Tryndamere tehdidi. Bu tur zbam diye vuracak Tryndamere'le şimdi. 8 hasar. Yiyor muyuz? Tabii ki de yiyoruz.
A storm.
Anivia ne lan? Ha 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 ha.
United, nothing can stop us.
Tafla tutmayı düşünüyorum şu an.
This'll be a slaughter.
Sıkıntı abi. Bu bir vuracak. Şöyle.
End this here.
Şunu şöyle koyacağım. Yani çünkü şunu koysam Braum ölecek. Gerek yok onun için.
Rend the skies.
Şimdi bu şey için bu ne abi? Artı 3 artı 3 aban. Bekle o zaman. Güzel. Bir de Pora'yı da düşeceğim. Oyunu bitirebilirim bu tur. Ha, oturlukmuş mu ya? Oturluk muymuş o? Yanlış okudum. Anivia'nın canlanması pek tatlı olmadı şu an. Nasıl bitireceğim bu turu? Anivia'yı koyacak her türlü. Şu an hesap yapıyorum da. Ya bu tur bitmez. Şu Tryndamere pek tatlı olmadı.
Escapes my watch.
5'e 4 aban var elimizde. Umarım birimi yoktur ya.
Strength and grace, beauty in the blade.
Ah, yer doldu. Şimdi gelelim muhabbetlere. Şimdi nasıl bir yol izlemem lazım? Tough kart. Yani şunları öldürecek bu tur ama yani benim bu herife saldırmam pek yararlı olmuyor şu an bana. Yani şöyle bir şey, dur bekle.
Hand to the face.
Şöyle yapsam.
This is fun, yes?
Tamam mı? 3 3 ikisi de savunur. Bir tanesi 5 vurur. Anca 5 hasar. 5 vurmuş olurum. O da pek hoş olmuyor. Pes.
Eat up, friend.
I will endure.
Let rage fill your soul.
Herif iyi kart tutmuş elinde ya. Vallahi.
Eyes bigger.
<coughs> Oyun bitti ya. Ay nasıl yaptım o hatayı orada ya. Birimim öldü zannettim.
I've survived a few winters!
O çok kötü oldu.
Survivors have always children.
Oyun bitti ya. Suru vereceğim. Ya da devam edeceğim ya. Dur bekle. 6 manayı da buna vuracak şimdi. Şeyle termodinamik. Termodinamik mi? Aa, bu sefer oyun bitti. Verdim suru, hiç uğraşamam. Tryndamere'in üzerine iyi oynamış adam. Haydi ben Sebat. Detain'im var mı benim? Var. Sebatkarları tutayım bari late game için kartlar öldükçe. Devam edelim bakalım. Bakalım ne edeceğiz? Ne edeceğiz? Ne edeceğiz? Tryndamere öküz gibi vuracaktı. Karşıda bir ghost var herhalde. Garen Tryndamere. Herkes şey gitmiş ya. Demacia Freljord gitmiş. Karşıma gelen çoğu rakip o şekildeydi.
Hı hı. Paralar falan gelirse. Gelir. Gönderdim kart geri geliyor elime. Ne anlıyorum o takastan ben. Pes. İlk defa late game'e şey gire, yani early game'de ilk defa kart oynayamadım herhalde.
Nothing escapes my
La buna bile cevabım yok ya. Salak lan. Niye saldırmadı bu?
soldiers to me.
For Demacia.
Fear beyond.
Şunla ya da bundan biri de savunur.
Show them our metal.
Pes.
Ready the torches.
Yine öldürebilirim ki. İkisini de çıkartırım aradan. Frostbite. Ha, atamaz gerçi Frostbite.
An auspicious.
Onu savunmayı tercih etti. Peki.
Light the signal fires.
İyi, benim kartım da durdu. İyi oldu.
Where you
Ha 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 ha. Yine boktan oynuyoruz oyunu, bakalım. Pes. Artı 3 kartı nereye bastım ya? Kart vermiyor oyun ya. Kendine gel oyun ya. Bir tek şunu da savunabilirim yani.
We march.
6 1 8.
Do not test me. Blessed by snow and stars.
Oğlum sen ne kadar da zeki bir oyuncusun ya. Şu karta bak, 6'ya 6 yaptık kartı ya. Taf mı? Bunu saldırırken atmak sanki daha mantıklı şu an. Tamam. Tamam. Hadi gel çarpıştıralım tafları. Nasıl fikir? Bence gayet güzel bir fikir. Niye saldırmıyorsun ki? Turn 7. Hadi sen de bir kurt düş. Kapıştıralım kafa kafaya. Ha sen Yeti düşmeyi tercih ettin. Peki. Ama ben ya bununla büyük bir ihtimal Frostbite var zaten de saldırım bok olacak gibi geliyor. Yani mutlaka var bunun Frostbite'ı. Ama gelin görün ki saldırmam lazım. Mecbur bir şeylerle savunmak zorunda. Yani bunu iyileştirsem hiçbir şeye yaramıyor. Tafı bunun
Metal steel.
Not another step.
Bir şey Frostbite gelecek de. Tafım.
This would be a good winter.
Ha. Peki. Halen bir şey tutuyor elinde. Turu bana niye vermedi? Frostbite attıktan sonra. O niye lan? Ha, senin derdin farklı. Bu karttan kurtulmak istiyorum. 5-2. O zaman al abi şöyle. Kurtulamayacaksın o karttan. Tafların canları.
By snow and stars.
Bu ne biçim oyun lan? Herif Yeti destesi yapmış.
Victory lies ahead.
Al. Babalar gibi Tryndamere. Come on. Manam kalmadı. Hadi lan. Frostbite.
This would be a good Justice by my hand.
Aa. Sen şimdi
Eyes see all.
ha, şeyleri çıkartıyor aradan. Minyonları çıkartıyor aradan. Diğerleriyle saldırır mı acaba? Hı. Kanka al onu da al. Alın. O zaman sen tamam, minyonları çıkardılar adam. Evet. Ama senin de kartın kalmadı, bir gerçeği var şu an. O bu turluktu değil mi lan rakip çeker? Aynen. Abi bir For Demacia'mız yok mu ya? Şimdi gider Frostbite atar yine. Neyse oynayacağım abi. Yapacak bir şey yok. Mecbur oynayacağız.
Stand strong.
Tryndamere
My blade grows restless. Be Demacia.
şimdi saldırmam ne kadar mantıklı. Tafım ölecek. 9'a 4'lük kartım var. Bir şeylerle savunmak zorunda bu arkadaş beni şu an. Ha ha ha. Tafım ölür mü? Taf ölür. Yani Tryndamere, o zaman şu ikisiyle saldırsam
Live to fight.
ya da sadece Tryndamere'le vursam Tryndamere'le savunur beni. Karşılıklı olarak Tryndamere'ler ölür. Bilemedim. Bilemedim. Pes. Direkt Tryndamere'le saldıracağım. O da Tryndamere'ini koydu.
Benim Tryndamere'imin ölmesi şu an mantıklı mı onu düşünüyorum. Ölmesin abi. Şu an ölmesin. İstemiyorum ölmesini şu an. 12 ölsün en azından. Yanlış da yapmış olabilirim. 9'a 9 bir Tryndamere var karşıda şu an. Başımızın belası. Direkt şey atacağım. Single combat atacağım Tryndamere'e.
Pillage and
Aa, o kart hiç güzel olmadı ama. Sen de gel abi. Rakip çekersin. Yani challenger'sın. Ne yapıyor? Hepsine şey veriyor. Tamam. Hepsi rakip çeker oldu.
Follow my blade!
set it all ablaze!
9'a 9 olacak bu da. Vursam bir canı kalacak. Yine ölecek. Şuna vursun o zaman. Bu öldürsün. Karşılıklı olarak Tryndamere'ler birbirlerini öldürsünler.
I'll never yield!
O niye ölmedi?
I wasn't strong enough!
Hı. Challenger'ım.
Avenge me. These old eyes still see far and clear. For the homestead!
Şu an saldırmayacağım. Pes geçeceğim. Judgment geldi de.
Strength in grace, beauty in the blade.
Ha, bir şeyleri bufflamam lazım. Ölmüyorlar çünkü. İyi bir kart çekmem lazım şu an.
Yield or perish.
Ama 5 hasar vereceğim en fazla.
Tremble before the winter's claw!
At your signal.
İşte Tryndamere'imi 13'e 9'la ne ya, Allahsız mısın ya? Yani en azından şu kartlarından kurtulacağım. Şununla kart çekerim. Şu kalsın. Bir de bir Judgment. <laughs> Mecburum bunu yapmaya. En azından şu kartlarından, şu üçünden kurtulmuş olurum.
O da öldü. Temiz. Takas sevdim ben bu takası. Bir dahaki tur ne yapacağımı da biliyorum. Gerçi bunu yine atamıyorum. Ha. Okey.
Run them through. Aha!
Lan bu oyun nasıl bir şekil aldı ya?
I failed.
Pes. Lan bu oyun nasıl bir şekil aldı lan böyle? Garen mi? Lan Garen de çekmezsin ya. Saldır ulan Garen'le. Hadi oğlum.
Many tribes, one Freljord.
Daha iyi. Şimdi Garen'i koruyacak bir şey var mıdır acep?
I demand satisfaction. Hardly fair.
3, 2 Frostbite. Garen korur. Aa, kazandım. GG. Oğlum nasıl bir oyundu bu ya? Ay. Kaçıncı maça giriyorum ben? Ha, Citria'da alınmasın mı ya? Aslında Fiora için bir... Bence ben bariyer alacağım. Bende kaç tane Yılmaz Öncü var? Yılmaz Öncü çavuşu. 2 tane. Silah kıranı ver. Şey ver. En azından bariyerimiz olsun. Bir 5. bini de aldık. 6. bine gidiyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın.